Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta araba sıralacağız. Evet arkadaşlar, duyduğunuz gibi hemen şöyle geçelim. Şöyle yapayım. Evet, arkadaşlar, bu araba diyorsanız like atın. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Böyle hemen göstereyim. Bugatti diyorsanız abone olun. Böyle arkadaşlar, çok güzel değil mi ya? Son geldi arkadaşlar, Nissan. Nissan'a zaten herkes atar. Arkadaşlar, Nissan diyorsanız da yorum da yapın. Ama isterseniz Nissan'a abone olup like atıp yorum yapıp ikisinin 3 tanesini de yapabilirsiniz arkadaşlar. Ben size karışmıyorum. İsterseniz mesela buna yorum, abone, like atabilirsiniz. Bir de buna da aynısı. Buna da aynısı arkadaşlar. Ama siz isterseniz. Arkadaşlar, ben olsam Nissan'ı seçerim. Arkadaşlar, bu arada hızını da göstereyim size. Belki şimdi şey olur. Arkadaşlar bakın. Uçtum bildiğiniz jet gibi gidiyor. Neyse şunu oha gitti, bir dakika şunu şey yapayım. Bugatti'ye bakalım. Arkadaşlar, Bugatti bu arada çok iyi. Kapısı da açılıyor. Nasıl? Bir dakika. Oha. Araba bırakmıyor ki. Neyse şunu at. Son geldik bu arabaya. Bismillah. Arkadaşlar bence aha gitti, kayboldu la. Bence Nissan aldı arkadaşlar. En iyisi Nissan. Neyse arkadaşlar, videoyu çok uzatmayalım. Şöyle videonun sonuna gerek de. Arkadaşlar, sizi çok sevdiğimi biliyorsunuz. Arkadaşlar, yakında çok güzel bir modla geleceğim size. En sevdiğiniz mod arkadaşlar, ben bunu birisinden öğrendim. Ama belki bilmiyorsunuzdur yani. Karşınıza ben çıkarsam yine abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada bir söyleyeyim size. Bakın. Benim en çok sevindiğim şey ne burada söyleyeyim mi? YouTube'da olarak. Arkadaşlar, birisi bana mesela yorum yaptığında çok seviniyorum arkadaşlar. Niye diyerseniz arkadaşlar. Çünkü herkese yorum yapıyorlar falan. Ben kanalımı yeni açtım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şu an benim 7 abonem var. Arkadaşlar yani yükselmeye çalışıyoruz. İnşallah 1 milyon abone oluruz. Neyse arkadaşlar, çok uzatmak. Seviliyorsunuz arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Bay bay.